Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi esta'inu ve salli ve sellimu ala men bu'ithe rahmeten lil alemin ve ala alihi ve ala ashabihi ve ala etba'ihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Thumma ma ba'd. Kıymetli kardeşlerim, Ebu Şüca'nın metninden inşallah ikinci dersimizi bugün Allah'ın yardımıyla okumaya çalışacağız. Geçen dersimiz kendisiyle abdest almanın caiz olduğu ve caiz olmadığı, tenzihen mekruh olduğu sular nelerdir? Bununla alakalı kardeşlerim bir ders işlemiştik. Bugün de Allah yardım ederse inşallah işte kitap kitaba göre gittiğimizden ötürü en azından kitabın metnini okuyalım. Ondan sonra inşallah açıklamaya çalışalım. Ne diyor? Faslun fi culudil meyteti ve azmiha. Leş, leşin e, derisi ve kemiği necis midir değil midir? Bunu ele alacağız. Hangi deriler tabaklanırsa temizlenir? Hangi deriler tabaklanma yoluyla temizlenir? Hangi deriler temizlenmez? Tabaklanma nedir? Deriyi alıyorsun kardeşim, üstündeki kanı falan temizliyorsun, tuzluyorsun. Onun bazı maddeleri de var bugün de. Bazı otlar üzerine koyuyorsun veya bazı temizleyici maddeler üstüne koyuyorsun. Güneşin altına koyuyorsun. Güneşin ışınları onu ne yapıyor? Onun üstünde yakıyor. Yakınca o bakterileri, kokuyu falan hepsini öldürüyor. En netice bu deri ne olmuş olacak? Tabaklanmış olacak. Tabaklanmışsa ne olacak kardeşim? Bunun üstünde namaz kılabilirsin. Buna ayakkabı yapabilirsin, kemer yapabilirsin. Derisinden faydalanabilirsin tabaklandıktan sonra. Lakin bazı deriler var, tamam mı? Tabaklansa da öyle mi kardeşlerim? E, necistir. Necaset üzerine kalır. Haliyle Şafii fıkhını okuduğumuzdan ötürü Şafii fıkhına bağlı bir ders yapmaya çalışacağız. Ve culudul meyteti tutharu biddibâhi. Leşin derisi, leş bakın. Dersi ve culudul meyteti tutharu biddibâhi illa cildel kelbi vel khinzir. Köpek ve aziz dostum domuzun derisi ne olursa olsun necistir. Biz Şafii mezhebinde kardeşlerim köpek de hemen hemen diyorum. Bazı av köpeği, bekçi köpeği, sürü köpeği hariç öbür köpek çeşitlerinin hepsi kardeşlerim domuz hükmündedir. Sadece köpekler mi domuz hükmünde? Şafii mezhebine göre konuşuyorum kardeşlerim. Aslan, kaplan, kurt bunlar da e, köpek hükmünde necis midir? El cevap necistir. Delil İmam Şafii rahmetullahi aleyh, hatırlayın e, Ebu Cehil oğullarından bir tanesi Resulullah'a hakaret eden, saldırmaya çalışanlardan bir tanesine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nasıl beddua ediyor? Şöyle diyor: Allahümme sallit aleyhi kelben min kullabik. Ya Rabbi kendi köpeklerinden bir tane köpeği onun üzerine musallat et. Ya Rabbi kendi köpeklerinden bir tane köpeği onun üzerine musallat et diye Resulullah aleyhissalatü vesselam dua ediyor.
Peki o müşriği parçalayan hayvan neydi kardeşlerim? Bir tane aslan geliyor. Olaya bizzat şahitlik yapan insanlar, bir aslan geldi diyor içimize, hiçbirimizi ellemedi. Direkt onu parçaladı diyor yani. Şimdi köpeklerinden bir köpeği ona musallat et kelimesinden ötürü aslanın da köpek cinsiyle aynı olduğunu, aynı fıkhı ve hükmü aynı olduğunu söylemiş İmam Şafii rahmetullahi aleyh. Ve bu bağlamda aslanın da derisi tabaklanmayla olmaz. Aynı aslanın da salyası, derisi aynı köpeğin hükmü gibidir demiştir. Tamam. Kurdun da aynı şekilde öyle, öbür yırtıcı hayvanlarda yani aslandı, kaplandı, pumaydı, bunlar da aynı şekilde kardeşlerim köpeğin hükmündedir biz Şafii mezhebinde. Buraya kadar inşallah anlaşılmıştır. Zaten dediğim gibi köpeğin fıkhıyla alakalı kardeşlerim inşallah gelecek. Köpeğin salyası hocam nedenli necistir. Köpeğin derisi bizim elbisemize değerse veya elimize değerse hangi köpek yedi defa yıkanması lazım veya bir kere topraklanması lazım. Bununla alakalı temizlik bahsında inşallah gelecek. Abdesti bozan durumlar, işte temizlemeyle alakalı necaset durumu ele aldığımızda onu da o bapta işleyeceğiz. Şu anda oraya girmek istemiyorum. O dersten sonra soru sormak isteyen kardeşlerime inşallah cevaplandırabilirim. Üç tane köpek istisna edilmiştir. Normalde köpeğin alımı satımı caiz değildir. Parayla. Ama üç köpek istisna edilmiştir. Tabi biz Şafilerde e, eğitilmiş olduysa, eğitilmiş olması şartıyla satabilir veya alabilirsin. Yoksa sıfırdan eğitilmemiş olan bir köpeği alıp satamazsın. İmam Malik tabi burada Maliki mezhebi reddiye veriliyor diyor. Hangi köpek doğar doğmaz eğitimli doğar? Sen bir köpeği satın alman lazım ki veya satman lazım ki yavruyken bunu eğitebilirsin. Köpek yavru halindeyken eğitilir. Öyle mi kardeşlerim? Burada da Şafilerin aziz dostlarım öbür taraf, öbür mezhepler tarafından eleştirildiği noktalardan bir tanesidir. Eyvallah. وَمَا تَوَلَّدَ مِنْهُمَا اَوْ مِنْ أَحَدِهِمَا. İkisinden meydana gelenler de böyle veya ikisinden birisinden meydana gelen. Mesela diyelim Allah muhafaza domuzla köpek beraber oldu. Cinsi münasebette bulundu. Bunların çocukları da bu hükümdedir yani. Bunlardan doğan çocuk da aynı bu hükümdedir. Veya kalktı Allah muhafaza eşek köpekle beraber oldu. Veya kalktı bir tane eşek domuzla beraber oldu. Hiç böyle bir şey gördünüz mü kardeşlerim yani? Olabilmiş yani. Var. Ve e, fıkıh kitaplarında konu olmuştur, ele alınmıştır. Kalktı köpek başka bedeni temiz olan bir hayvanla beraber olsa yine bunların da çocuğu bunların hükmündedir. Yani necis hükmündedir diyor. وَمَا تَوَلَّدَ مِنْهُمَا. İkisinden birisi kalkıp temiz bir hayvanla da beraber olsa bunların çocukları da aynı nedir? E, derileri tabaklansa da necistir.
Anlaşıldı mı kardeşlerim? Tabii Hanefi mezhebine girmek istemiyorum aslında. Onlarda köpeğin derisi tabaklanırsa kardeşlerim e, temiz hükmünü almıştır. Oraya dediğim gibi girmek istemiyorum. وَعَظْمُ الْمَيْتَةِ وَشَعْرُهَا نَجِسٌ اِلَّا الْآدَمِي. Leş olan hayvanın leş, leş olan hayvanın e, aziz dostlarım e, hem tüyü hem de kemikleri necistir. Yani ben kalkayım leştir, kemiğini bir kaynatayım, kemik suyunu içeyim olmaz veya derisini alayım, faydalanayım, e, yastık yapayım kendime veya yorgan yapayım. Leş olan koyunun derisi de nedir kardeşlerim? Leşin kendisi haram olduğu için kül, yani küllü haram olan bir şeyin bazı da haramdır. Küllü haram olan bir şeyin bazı da haramdır. Yine Hanefi mezhebinde kardeşlerim leş olan hayvanın derisi tabaklanırsa temiz hükmündedir. Hadis var diyor, leştir bari derisini alsanız, derisinden faydalansanız ya. Hadisinden ötürü koyunun leş olsa bile ölmüşse derisinden faydalanılabileceğini söylemişler. Bize bak illel Ademi diyor, Adem'in ölüsü, Ademi yani insan olanın ölüsü necis değildir. Yani ona elin değdi, elin necis bir şeye değmemiş oldu. E hocam yıkarken abdest almak var. Ölüyü yıkayanın abdest alması sünnettir. Ölüyü yıkayanın gusül alması sünnettir. Tamam mı kardeşlerim? Bunlar sünnet olan, yoksa farzdır, olan necistir değil. Yani gusül aldıktan sonra, ölüye gusül aldırdıktan sonra abdest alman gerekir diye kimseyi bilmiyorum. Veya ellerini yıkaman gerekiyor diye kimseyi bilmiyorum. Çünkü وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي Adem, biz Adem'in çocuklarını şerefli kılmışızdır. Tamam mı kardeşlerim? Ondan ötürü ne, de, ne değildir demiş? Ademi, insanın ölüsü necis değildir. Birbirimizi anlayalım kardeşler. Evet. Bu, bu bağlamda birinci böyle kısa bir ibareydi. İkinci ibare kardeşlerim, وَلَا يَجُوزُ اِسْتِعْمَالِ اَوَانِ الذَّهَبِ وَالْفِضَّةِ وَيَجُوزُ اِسْتِعْمَالُ غَيْرِهِمَا مِنَ الْاَوَانِ. Altın ve gümüş kapları kullanmak caiz değildir. Altın ve gümüş kapları kullanmak, malum biliyorsunuz ümmetin erkeklerine ipek, atlas, altın erkeklerine haram kılmıştır. Hocam gümüş kap olarak ister bayan ister erkek olsun, altın kap ve altın gümüş nehyedilmiştir. Niye? Fakirin yiyecek yemeği yok. Sen altın tabakta kalkıyorsun yemek yiyorsun. Altın saat duvarına asmak caiz değildir kardeşler. İşte, hocam avani diyor, kap diyor, saat nereden çıkmış? İllet fakirin kıskanmasıysa fakir senin evine geldi mi altından saati de görse yine aynı hüküm olacaktır. Dolayısıyla altından saati de duvar, duvarına takamazsın demişlerdir. Bunun dışındaki kapları bakırdı, alüminyumdu, demirdi. Bunları kullanabilirsin. Yemek yapabilirsin içinde, abdest alabilirsin onların içinde. Bunlardan yana hiçbir sıkıntı yok. Ama ve lakin altın kap ve gümüşü ne yapamazsın kardeşlerim? Kullanamazsın.
İnşallah mesele anlaşılmıştır. Ondan sonra وَسِوَاكُ مُسْتَحَبٌ فِي كُلِّ حَالٍ اِلَّا بَعْدَ الزَّوَالِ لِلصَّائِمِ. Misvak meselesini alacak. Bunu bitirdikten sonra abdest meselesine geçeceğiz. Misvak meselesi, misvak sünnet olan bir şeydir. Diyor ki normalde bizim Şafii mezhebinde misvak kullanmak sünnettir. Ama illa ba'de zevali lisaim, oruçlu olan öğleden sonra kullanması tenzihen mekruh görülmüş. Sünnet görülmemiş. Oruçlu olan öğleden sonra kullanırsa. Niye? Çünkü şöyle bir hadis var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki لَخُلْفُ فَمِ الصَّائِمِ عِنْدَ اللّٰهِ أَتْيَبُ مِنْ رِيحِ الْمِسْكِ. Oruçlunun ağız kokusu Allah katında miskten daha güzeldir. Dolayısıyla öğleden sonra ya ağzım kokar, ben misvak kullanayım ağız kokumu gidersin. Bu tenzihen mekruh görülmüştür ama Hanefilerde caizdir. Niye? Çünkü her abdest aldığında, her namazda misvak kullanmak sünnet midir? Sünnettir. Oruçluyken de kardeşim gündüzünde abdest ve namaz var mı? Var. Öğlen ve ikindi. Dolayısıyla bu hadis amdır. Oruçlu hariç dememiştir. Oruçlunun ağız kokusunun Allah katında atyebu min rihil misk olması onun misvak kullanmasına ne yedecek veya misvak kullanmasının mekruh olduğunu göstermez demiş. Oruçlu olan öğleden sonra da misvak kullanabilir. Bundan yana bir sıkıntı yok demişler. Ondan sonra ve huve fi selâsi mevâdi'a, üç yer var ki misvak kullanmada eşeddü istihbaben, çok daha sevabı fazladır. Normal bir halde misvak kullanmak mı? Şu üç yerde misvak kullanmak, şu üç yerde misvak kullanmanın sevabı daha fazladır. Nedir? İnde tegayyuril femi, ağız kokusu normal oruçlu için değil. Normal böyle herhangi bir sebepten ötürü ağız kokuyorsa, soğan yemişsin, sarımsak yemişsin, bir toplumun içine gireceksin veya çok sus, sessiz kalmışsın veya susuz kalmışsın, öyle mi? Ağız kokabilir, insan böyledir, böyle aciz bir mahluk yani. Ondan sonra وَعِنْدَ الْقِيَامِ مِنَ النَّوْمِ, uykudan kalktığında insanın ağzı kokabilir kardeşlerim. وَعِنْدَ الْقِيَامِ اِلَى الصَّلَاةِ, namaza kalktığı zaman. Aslında bir hadis daha var. Abdest esnasında da aynı şekilde kardeşlerim nedir? Misvak kullanılabilir, sünnettir. Ama bu üç yerde sünnet daha fazladır. Yani sevabı daha fazladır bu misvak kullanılması. Aslında misvakla alakalı müstakil dersler yapılabilir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Ayşe annemizin rivayet ettiği hadislerde, zaten vefatı esnasındaki hadisi hatırlayın. Buhari Müslim sıhhatinde ittifak ettiği hadiste diyor, benim evimdeydi. Başı mübarek başı göğsümde olduğu bir halde Abdurrahman kardeşim içeri girdi. Ağzında bir misvak vardı. Feebbette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gözlerini misvağa dikti. Ben anladım ki misvağı istiyor. Fekultu lehu e'âhudu lek. Ey Allah Resulü, misvağı senin için alayım mı? Ve eşara ileyye na'am. Başıyla böyle yaptı yani evet al. Diyor ki ben de o misvağı aldım. İyice bir çiğnedim o misvağı. Tamam, iyice bir çiğnedim ki sertliğini alayım. Ondan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme verdim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çok narin, kibar bir şekilde Dişlerini misvakladı. Ben şimdiye kadar böyle narin, kibar bir şekilde misvakladığını görmedim. Başka bir hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki uykudan kalktığında gece namazına gideceğinde o o diyecek şekilde diyor dilini de misvaklardı. Sadece diş değil, aynı şekilde dilin o iç kısmı da kardeşlerim ne yapılabilir? Misvaklanabilir. Hatta Ayşe Anne diyor ki o o diyecek şekilde olsa bile o dilinin arka kısmında ne yapardı? Misvaklardı yani. Bu bağlamda bu hadislerin zaten ibaretun nasına da baktığında misvak dilinle de temizlenebilir, dilini de misvakla temizleyebileceğin anlaşılıyor kıymetli kardeşlerim. Ondan sonra faslu fi furudil vudu. Abdestin farzlarıyla alakalı İnşallah Rahman kardeşlerim bu bölümü bitirip sünnetlerinde duracağım. Abdestin farzlarıyla alakalı bir başlık atmış. Bizim Şafii mezhebinde furudul vudu sitte. Abdestin farzı altı tanedir. Öyle mi kardeşlerim? Abdestin farzı altı. Bir. En-niyetu inde gaslil veçhi. Burası önemli. Şafii mezhebi rahmetullahi aleyhim niyette çok şey davranmışlardır. Hassas davranmışlardır. Yüzü yıkayacağın esnada niyet getirirsin. Şimdi niyet getirmek farz. Yüzü de yıkamak farz. Yüzden önceki el yıkama, öyle mi? Bunlar hepsi sünnet olduğu için farzı yıkadığın esnada niyeti getirmen farzdır. Neymiş? Yüzü yıkadığın esnada niyet getireceksin. Ondan önce getirilen niyet kardeşim olmaz. Suyu yüzüne vurduğunda abdeste niyet etmen lazım. Burada anlaşalım. Suyu yüze vurduğunda abdeste niyet etmen gerekiyor demişler. E çünkü ya eyyühellezîne âmenû izâ kumtum ilâ salâti faghsilû vucûhekum. Namaza kalktığınız zaman e, yüzlerinizi yıkayın. Ek bir bilgi vereyim kardeşlerim. İslam'ın başında namaz vakti girmeden alınan abdest geçersizdir. Yani onunla namaz kılamazsın. Niye? Çünkü ayet-i kerime diyor ki namaza kalktığınız zaman. Peki ne, ne, ne zaman namaza kalkınır? Namazın vakti girince ayet-i kerime diyor ki namaza kalktığın zaman abdest al. Haliyle bu ayetin mefhum muhalifinde namaza kalkmadığın zaman abdest alma. Namaz için abdest olmaz. İslam'ın başında da böyledir kardeşlerim. Namaza kalktığın zaman abdest al. Ya eyyühellezîne âmenû izâ kumtum ilâ salâti. Namaza kalktığınız zaman. E tabi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in fiiliyle bu nesh edilmiştir kardeşlerim. Bir abdestle birkaç vakit namaz kılmak caiz midir? Mekke'nin fethinde el cevap caizdir. Dolayısıyla vakit girdikten önce de e, bir insan vakit girmeden önce de abdest alırsa abdesti geçerlidir. Lakin niyet meselesi kardeşim yüzünü tam yıkamaya başladığın esnada niyet getirmen gerekir biz Şafii mezhebinde.
Birincisi niyet dedim. İkincisi ve gaslul veçhi. Yüzü yıkamak. İki. Üçüncüsü ve gaslul yedeyni ilel mirfakayn. Biz burada ilahi ma'al mirfakayn. Dirseklerle beraber. Dirseklerle beraber kolları yıkamak. Ve meshu ba'dir ra'si. Başın bazısını meshetmek. Biz Şafilerde bazısı, hatta hatta bir fetva var kardeşim, bir tel bile. Tabi o tel dökülmemiş olacak. Başına yapışık bir tel bile meshederse biz Şafilerde geçerlidir. Meshin ismi onun üzerine taalluk eder. Bu fetvayla özellikle ablalarımız başı örtülü olan bacılar mesela bazen başörtülerini başlarından çıkartamıyor, başlarını meshedemiyorlar. Böyle bir iki tel saçlarından çıkarıp bir iki tel saçlarından çıkarıp meshederlerse geçerli midir Şafii mezhebinde? Geçerlidir kardeşler. Yani başörtüsünü çıkartamıyor. Hatta İmam Ahmed bin Hanbel diyor ki başörtüsünü biraz ıslatsın. O su başörtüsünden aşağı inip saçına değerse yine ne olmuş olur kardeşlerim? Geçerli olur. Hele hele zaruri durumlarda bunlardan ne yapılabilir? Faydalanılabilir. Bu fetvayla amel edilebilir. Değilse başın üçte birini veya dörtte birini meshetmek daha doğrudur. Hatta hatta başın hepsini meshetmek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yaptığı fiil doğru mu? Bugün Ebu Şuayb'in hadisi var. Ee, başın dörtte birini yaptığıyla alakalı. Ama komple yaptığıyla da alakalı var ki Maliki mezhebinde komple, komple yapılması lazım. Evet kıymetli kardeşler. وَمَسْحُ بَعْضَ الرَّاسِ demişim. Ondan sonra وَغَسْلُ الرِّجْلَيْنِ اِلَى الْكَعْبَيْنِ topuklarla beraber öyle mi? Ayakların yıkanması. Topuklar şarttır. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir gün sahabiler diyor ki biz neredeyse ikindi vakti çıkacaktı. Hızlı hızlı abdest aldık, topuklarımızı iyi yıkamadık. Topuklarımızı iyi yıkamadığımızı görünce Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yüksek bir sesle seslendi. Dedi ki وَيْلٌ لِلْعَقَابِ مِنَ النَّارِ. Yazıklar olsun ayaklarını, topuklarını abdest alırken yıkamayanlara ki ateş o topukları yakacak diyor. Şimdi abdest alırken topukları yıkamayana ateş yakacaksa hiç abdesti olmayan veya namazı olmayan insanın durumunu varın siz düşünün. Burada da kardeşlerim Şia'ya özellikle bir reddiye vardır. Çıplak ayağın mesh yapılmayacağıyla alakalı, çıplak ayağın yıkanması gerektiğiyle alakalı. Aha bu hadiste delildir ki zaten ayet-i kerimede ya eyyühellezîne âmenû izâ kumtum ile's-salâti fagsilû vucûhakum ve eydîyekum ilel merâfiki vemsahû bi ruûsikum ve ercûlekum ilel ka'beyn. Biz ve ercûlekum ve gsilû vucûhakum ve eydiyekum. Ercûlekum'u ne yapıyoruz? Eydiyekum'u atfederiz, nasıl okuruz da ayakların yıkanması gerekir kardeşler. Ayakların yıkanması gerekir. En sonuncusu, altıncısı biz Şafilerde yine ve tertibu ala ma zekerna, zikrettiğim üzere tertip. Sırayla olması lazım. Birincisi niyet, ikincisi yüz yıkama, üçüncüsü elleri yıkama, dördüncüsü baş meshetme, beşincisi ayakları yıkama, altıncısı bu tertibi gözetleyeceksin. Yani bir ayaklarımı yıkayayım sonra başımı yıkayayım biz Şafilerde olmaz. Hanefilerde oluyor. Lakin biz Şafilerde olmaz. Niye? Çünkü diyor ki Allahu Teala sırayla getirmiş.
Sırayla getirdiği için buradaki vav tertibi bildirir. Ya eyyühellezine amenu izâ kumtum ilâ salati faghsilû vucuhakum ve eydiyekum ilel merafiki ve emsahu bi ruusikum ve arculakum ilel ka'beyn. Bu vav tertibi bildirir. Tıpkı izâ zulziletil ardu zilzâleha ve ahracetil ardu ethkâleha ve kâlel insânu mâ leha. Bu zilzal suresindeki vav nasıl tertibi bildiriyorsa yer ilk başta sallanacak, sonra insanlar ölecek, sonra dirilecek. Nasıl buradaki vav sırayı bildiriyorsa buradaki vav da sırayı bildirir. Tabii ki delillere girmiyorum kardeşlerim. Mücerred bir fıkıh okuyoruz. Haniflerin bunlara cevabı var. Diyor ki her vav tertibi bildirmez ki. Buradaki vav'ın tertibi bildireceğini nereden çıkartıyorsun? on tane başka vav var. Ben de sana başka bir vav getireyim. Sırayla gelmiş ama tertip gözetilmez. Ne gibi? Zekat verilen sekiz sınıf gibi. Sırayla getirilmiş ama borçluyu fakirin önüne, fakiri borçludan sonrasını alabiliyorsun. Burada da vav var. İmam Şafii rahmetullahi diyor ki benim başka bir delilim daha var. Nedir? Nedir? En büyük delil Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fiili. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle abdest almıştır. Başka bir delil diyor ki memsuhat mehsulatın arasında zikrolunuyorsa burada tertip farzdır. Nasıl? Normalde Kur'an'ın uslubudur. Yıkananlar bölümü var, bir de mesh olunan bölümü var. Yıkananlar bölümünü bitirir, sonra mesh bölümüne geçer. Yıkananların arasına başı meshetmeyi koyduysa elini, yüzünüzü yıkayın, elinizi yıkayın, ayaklarınızı yıkayın, başınızı meshettin dememiş. Yüzünüzü yıkayın, elinizi yıkayın, başınızı mesh yapın, ayaklarınızı yıkayın demişse, mesh olunan bir şeyin yıkananların arasında gelmesi tertibi olduğunu gösterir demişler. Bu kadarla iktifa ediyorum. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Sabırla dinlediğiniz için Rabbim ecirlerinizi versin kardeşlerim. Soru sormak isteyen kardeşlerim soru sorabilirler.